Selamünaleyküm sevgili dostlar. Hayırlı akşamlar, hayırlı Ramazanlar. Sevgili dostlar, ilginç bir şey başıma geldi. Şimdi ben yıllardır ama yıllardır bu Ramazanlarda açılan çadırlara girmemişimdir. Mahallelerde kurulan e, sofralara gitmemişimdir. Hep demişimdir ki ihtiyaç sahipleri, ihtiyaç sahipleri, ihtiyaç sahipleri öncelensin. Öncelikle onlar için kurulsun. Çünkü Ramazan nedir? Birlik, beraberliktir. Eyvallah ama öncelikle oruçla birlikte nedir? Fakiri, fukarayı hatırlamak, gözetmek, onların haklarını savunmaktır. Yıllarca gitmemişimdir. Bugün başıma çok ilginç bir şey geldi. Bugün iftarımı kız kardeşimle yaptım. Malum yengeniz rahatsız olduğu için tek başıma gittim oraya. Hem onun da kalmış olan elbiseleri falan vardı. Onları alacaktım. Oradan çıkıp eve dönerken Sultan Gazi Kent Lokantası'nın önünde ışıklar var arkadaşlar. Trafik ışıkları. Orada durdum. Genç iki tane kardeşim kuryelere, abi iftarlık veya işte ee, ne diyeyim buna, erzak paketi mi diyeyim artık, iftariyelik mi diyeyim, yani adı her neyse, ister misin diye sordu. Dedim kardeşim teşekkür ederim, ben yaptım o işi. Yani ihtiyaç sahiplerine verin. O iki tane genç kardeşimiz, abi biz de evimize erken gidelim dedi. Ama bunları da sesi yettikleri insanlara dağıtmaya çalışıyorlar. Sevgili dostlar, aldım bir tane, kıramadım onları. Niye aldım biliyor musunuz dostlar? Çöpe atabilirlerdi. Kimse gelmedi, bu saatte bitti. Çöpe gidebilirdi bu erzaklar. Onlara teşekkür etme mahiyetinde aldım. Belki Allah beni bir başkasına aracı eder. Yolumda başka bir ihtiyaç sahibine ben bu çantayı onlar adına hediye edebilirim. Ama hiç aklıma gelmeyecek bir şeydi bu yaşadığım. Kent lokantalarına teşekkür ederim. Yani o sevgili genç kardeşlerimizin bu malzemeyi çöpe atmadıklarından, çöpe atabilirlerdi diyorum. Bir sürü atılan böyle şeyleri görüyor, biliyoruz. Ve bunları sonuna kadar, sonuna kadar birilerine, birilerine verme gayretlerini görünce buradan hem onlara hem de kent lokantalarının en başından en aşağısına kadar bu zihniyette insan yetiştirdikleri için teşekkür ederim. Şimdi ben eve gidene kadar birinin nasibi ise bunu ikram edeceğim.
Yoksa kent lokantalarının ikramını savur yapacağım Allah'ın izniyle. Allah nasip kısmet ederse. Onun için o genç kardeşlerime milli serveti gerçekten heba etmedikleri için mesailerini uzatarak bu erzakları, güzel şık e, paketleri dağıtmak için gösterdikleri çabaları için bir kere daha ama canı gönülden ve yürekten tebrik ediyorum. İyi ki varlar, iyi ki kurulmuşlar, iyi ki bilinçliler, iyi ki bizim evlatlarımız. Bizlere böyle evlatlar gerekiyor. Milli serveti heba etmeyecek, çöpe atmayacak evlatlar gerekiyor. Teşekkür ederim. Gazi Osman Pa- özür dilerim. Sultan Gazi Kent Lokantası başta olmak üzere bütün Büyükşehir Belediyesi kent lokantaları personeline teşekkür ederim. Evet dostlar, neye niyet, neye kısmet denir ya. Erzak torbamız veya kumanyamız artık kim nasıl diyorsa, tek geliri altmış beş yaş üstü olan, bir maaşı olan, kirada olan dayımıza gönderdik. Onun adına da kent lokantalarına bir kere daha teşekkür ederim. Yani nereden nereye sevgili dostlar, aklınız sırrınız ermeyecek bir meselede Allah sizi de aracı edebiliyor. Hiç almayacağım bir kumanya torbasını almış bulundum. Bulunma sebebimi söyledim. Yolda nasiplisine veririm dedim. Evet, nasiplisi de çıktı. Dediğim gibi Allah alanı da biliyor, vereni de biliyor, göndereni de biliyor. Hasılı kelam her şeyde bir hayır var. Yüce Rabbim en iyisini biliyor. Alandan da verenden de aracı olandan da Allah razı olsun.